Öncelikle otizmin tanımıyla başlayalım. Otizm ilk 3 yaş içerisinde ortaya çıkan, genellikle sosyal ilişkilerdeki zorluklarla kendini gösteren, sosyal iletişimle ilgili sorunların ortaya çıktığı, genellikle bu çocukların sosyal etkileşimde jest ve mimikleri kullanmaktan iletişim kurma ve göz teması kurmakta zorlanması şeklinde kendini net bir şekilde göstermektedir. Genellikle otizmli bireyler herhangi bir şekilde iletişim kurmaktan kaçarlar, kendi dünyalarında yaşarlar ve özellikle sosyal ilişki kurmayı istemezler. Bununla beraber otizmli olan çocuklar sürekli tekrarlayıcı hareketlerde bulunurlar, sürekli benzer sesleri çıkarırlar, dönen şeylere karşı ilgi duyarlar ve bununla beraber tekrarlayan hareketlerle beraber gündelik rutinlerinin de asla bozulmasını istemezler. Özellikle erken yaş döneminde olan bu çocukların günlük rutininin bozulduğunda aşırı tepki verdiğini, öfkelendiklerini ve bu rutinlerin dışına çıkmanın onları mutsuz ettiğini gözlemlersiniz. Otizm temel olarak bir hastalık olarak ifade edilmektedir. Zira tam adı ise otizm spektrum bozukluğudur. Yani kompleks bir bozukluk ya da kompleks bir problem olarak ifade edilebilir. Ancak herhangi bir zihinsel yetersizlik veya herhangi bir hastalık olarak tanımlanmamaktadır. Otizmin temeli nörogelişimsel bir bozukluk, yani bir spektrum olarak ifade edilmektedir. Spektrum olarak ifade edilmesinin temel nedeni ise birden fazla ögenin, yani birden fazla göstergenin bir arada olduğu kompleks bir bozukluk, yani kompleks bir problem olması ile ilgilidir. Zira